Gamemodeonline'dan herkese tekrar merhaba. Bugün e, yine bir mod tanıtımı yapacağız. Ee, üçüncü bölüm biliyorum. Ee, bu bölümde iki tane mod tanıtmayı düşünüyorum. Yani bu modlardan biri TooManyItems, çok kısa sürecek. O yüzden e, bir de Back to the Future modunu tanıtmak istiyorum. Gerçekten ikisi de çok güzel modlar. Özellikle ki TooManyItems her her koşulda işinize yarayan bir mod. Bu yüzden e, alta iki bin iki modunda linkini atarım. Skydaz linkini. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce TooManyItems'ın görüntüsü bu. Şurası Galactic Craft adında bir modla geldi. E, ben de nedenini bilmiyorum ama silinmiyor. Yani silmeye çalışıyorum, silemiyorum. Her neyse. E, burada save bir, save iki, save üç, save dört falan diye e, save yediye kadar gidiyor. yedi tane save yapabiliyorsunuz. Bunların e, bunlar şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela buradan siz istediğiniz kadar şey aldınız. Mesela bakın burada Arrow Spawner var. Purple Wool, Iron Ore, işte Oak Wool Stairs, Snow falan. Buna eğer save bir derseniz e, şurada load bir çıkar. Şimdi bunu göstereceğim. O yüzden kill yazalım. Hemen ölelim. Bakın şu an itemlarım yok. Kayboldu. Ama eğer load bire tıklarsam hepsi geldi. Mesela şimdi de diyelim ki çok fazla iteminiz var. Çantanızı boşaltmanız gerekiyor. Hepsi de gereksiz itemlar. Burada gördüğünüz delete mode, delete mode is off diyor ya. Buraya tıkladığımızda burası on oluyor. Tıklaya tıklaya silebiliyoruz. Böyle daha çabuk silmiş oluyoruz ve zamanla tasarruf etmiş oluyoruz. Ee, bu tarafta gördüğünüz e, şu delete modun yanındaki survival mode, creative mode, adventure mode, bir de rain snow. Bunları tıkladıkça game modunuz değişecektir. Mesela şu anda adventure moddayız. Bir şeyi kıramıyoruz. Survival moddayız. Bir şeyleri kırıp koyabiliyoruz. Bir de şurada creative mod var. İstediğimiz gibi kırıp alamıyoruz. Ve uçabiliyoruz. <laughs> Bunu söylememe gerek yok. Ee, buraya tıkladığımızda yağmur başlatabiliriz, kar başlatabiliriz. Tekrar tıkladığımızda yağmur durması lazım. Evet, benim durdurmuşum. Tekrar bastım. Birazdan durur yağmur. Evet, Arkadaşlar dört tane sayfa var. Bende modlar yüklü olduğu için. Bir sürü mod var. Mesela şuradakini silelim. Buradan e, set time yapabiliyoruz. Yani ya, klavyeden yazmaya uğraşmadan. E, mesela hemen buradan savaş sabah yapalım. Buradan e, difficulty'yi ayarlayabiliyoruz. Peaceful, easy falan. Bunu söylemem gerek yok. Buradan e, şunu şöyle göstereyim. Mesela koşalım, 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 koşalım. Hatta yüksekten düşelim. Daha mantıklı olur. Düştük. Canımız azaldı arkadaşlar. Bunu bastığımız anda hemen doluyor. Veya koşalım. Açlığımız azalsın. TooManyItems bakıma hile gibi arkadaşlar. Ee, yani serverlarda falan pek fazla kullanılmayan bir mod. Çünkü genelde buna hile diyenler diğerlerinin sayısı çok. Tabii hani haklılar da, çünkü hile. İstediğinizi alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman creative'e geçebiliyorsunuz. Ee, yani o yüzden fazla kullanılmıyor. Ve acıkça e, tabii peaceful olduğu için hard'a alalım. Acıkmayacak. Daha iyi benim aklıma. Koşalım, canımız azalsın, açlığımız azalsın. Sonra bir yüksekten düşelim. İkisini birden göstereyim. Evet, açlığımız azaldı arkadaşlar. Şöyle birazcık daha çıkalım. Evet, tam bir açlık azaldı. Aşağı düştüğümüzde üç buçuk kalpte canımız azaldı. Buna bastığımızda hepsi doldu. Tekrardan peaceful alalım çünkü slime'larla falan uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar buralar bitti. Peki ben bazı itemları bulamıyorum ki onları çok fazla kullanıyorum. Her seferinde böyle aramak beni çok yoruyor. Ne yapabilirim? Burada favorites ekranı var. Buradan en çok kullandığınız itemları veya kaybolmasından korktuğunuz itemları ekleyebilirsiniz. Mesela ben bu itemların kaybolmasını istemiyorum. Bunları basıp hemen alabilirim. Giyebilirim sağ tıklayıp. Ya da save bire tıklayabilirim. Bu sayede asla kaybolmaz. Ama mesela şunları silelim.
Hatta turn, turn delete modu açalım. Daha kolay olur. Neyse. Ee, arkadaşlar onun haricinde mesela bir item'ı shift ile beraber aldığınızda, shift'e bastığınızda T M I Unlimited yazıyor. Yani bu ne demek? İstediğiniz kadar koyun. Şu anda elli iki tane var gördüğünüz gibi. Bir, birazdan bu sonsuz olacak. altmış dört olacak yine. Evet, altmış dört oldu gördüğünüz gibi. Ben hemen şuradan en sevdiğim kazmayı alarak direkt kıracağım. Gerçekten çok hızlı kırıyor. Ve ekstradan blok kasmanın yolu bu. O yüzden hile arkadaşlar. Yani fazla fazla blok almış oluyorsunuz. Yani bu arada şurada e, istediğiniz gibi enchant basabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyle eşyayı seçebiliyorsunuz. Sadece diamond yapabiliyorsunuz. O, e, o birazcık sıkıyor insanı. Ama ben şu balığı anlamış değilim. Bir şey basamıyoruz. Tabii şöyle bir şey olabilir mi? Unbreaking basacağım balığa. Make diyelim. Yiyemiyoruz. Evet. Saçma. İstediğimiz item'a basabiliyoruz dedik. Peki. O zaman basalım. Basalım. on basabiliyoruz en fazla. Tamam, bu böyle. İstediğimize basabiliriz. Bazıları alakasız olduğu için bunlara basmayın diyor. Ama siz basabilirsiniz yani. Mesela Future, Fortune ne olduğunu bilmiyorum. Unbreaking. Hepsine lazım bu. Power. Feather Falling hiç alakası bile yok. Fire Protection. Bir kere bu ateşten korunmak demek. Yani bir kılıçla nasıl ateşten korunabilirsiniz ki? Flame, ateş. Mesela bunu make diyelim. İsterseniz buradan favorite ekleyebilirsiniz. Azıcık göstermek için domuz alalım. Domuz. Ee, evet.
Gördüğünüz gibi alakasız alakasız şeyler bastık. Ee, onun dışında arkadaşlar kendinize e, şey basabiliyorsunuz. Ee, ne denir? Pot, pot mu desek? Potion. Her neyse, anladınız siz. Add Effect'e basıp istediğimizi ekleyebiliriz. Mesela Wither. Add Effect, Speed. Bir tane daha ekleyelim. Jump Boost. Onun dışında Hunger. İçelim mesela açlığı olsun. Ee, Brightness. Çok alakasız bir şekilde Night Vision. Mesela mesela Instant Damage, Instant Health. Yani istediğinize basabilirsiniz. Slowness. Sonra bunu isterseniz favorite ekleyebilirsiniz. Favorite de burada olur. Buradan da kendinize alabilirsiniz. Bazıları sizin için kötü, bazıları sizin için çok iyi. Mesela böyle saçma bir şey oldu. Kim ister ki böyle bir saçma şey? Ki bunları bitene kadar hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden ben bunlar bitene kadar bekliyorum. Sonra videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, etkisi bitti. Ee, devam ediyoruz. Ee, galiba bu e, bununla gelen bir özellik ama tam emin değilim. Ben yine de göstereceğim. E, mouse'unuzun, yani eğer değiştirmediyseniz mouse'unuzun orta tuşudur. Hani e, ekran, ekranı kaldır, kaydırdığınız vardır ya veya şey eşyaları geçmek için. O tuşa bastığınızda karşınızdaki bloktan size bir tane verir. Bende iki tane veriyor. Bir tanesi bozuk, bir tanesi doğru. Nedenini ben de bilmiyorum. Mesela şu taraftaki köye gidelim. Ee, bundan sonra e, şeyi tanıtacağım. Back to the Future. Aslında o kadar düşündüğüm kadar da kısa olmadı. Nedense. Evet. Mesela buradan glass tıkladım. Verdi. Glass pane. Koyabiliyorum. Hoş. Lavaya tıklayınca oluyor mu? Lavaya tıklayamıyoruz.
Tabi bir tanesi orijinal olmadığı için bunları atamıyoruz da. Mesela bunları alabiliyor muyuz? Evet, direkt carrot olarak geldi. Yiyebiliriz. Tabi ben game mode'da olduğum için yiyemiyorum. Evet arkadaşlar, çok e, çok fazla açtım herhalde. Yani bir kısa süreceğini düşündüğüm bir mod için fazladan zaman ayırdım. O yüzden Back to the Future moduna geçelim. Evet arkadaşlar, hemen hiç vakit kaybetmeden geçiyoruz. E, ben TooManyItems'tan almak taraftarıyım. Bu mod sizlere üç tane şey ekliyor. üç tane araç ekliyor. Bu araçların adı DeLorean, bu bir araba. E, hoverboard, pembe bir hoverboard. Spawn Pitbull hoverboard, bu da e, daha erkeksi olanı. Sırayla hepsine bakacağız. En son DeLorean'a bakmak istiyorum. Çünkü en güzeli o bence. Bir tanesi bu. Ne güzel değil mi? Pembe. Hızlı da. Hem de e, bu modun en güzel özelliklerinden biri tırmanabiliyorsunuz. Duvarlara tırmanabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Böyle tırmandık. Bu taraftan atladık. Böyle yine tırmanıyoruz. Tırmanamadık. Şöyle tırmanacağız. Evet. En kötü özelliklerinden biri de Survival moda girildiğinde bu. Bu. Veya bu. Evet. Kim ister ki böyle bir şeyi? En kötü özelliklerinden biri. Zıplayınca canınız gidiyor. Bence bu mod hala daha geliştirilmekte olan bir mod. O yüzden e, bu e, sorunun halledilmesini bekliyorum. Evet, sırada Pitbull Hoverboard. Böyle daha güzel bir şekli var. Ön tarafı şu pembe şeylerin olduğu yer. Arka tarafı şuradaki yer. Bu da yine hızlı. Yine aynı sorun bunda da var. Yine aynı iyi özellik bunda da var. Kısacası diğeri ne yapıyorsa bu da onu yapıyor. Sadece daha kalın. Mesela şu böyle gözüküyoruz arkadaşlar. Şöyle. Böyle oturuyormuş gibi. Eskiden e, böyle ayaktaydı sanki hoverboard ya da snowboard diyeyim. Snowboard kayarmış gibiydi.
Ee, sırada DeLorean. Tabi onun da onun daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arkadaşlar direkt iki tane geldi. Lanet olsun. Ben bir tane istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle muhteşem bir animasyonu var. Aslında yok. Şöyle geldiğimiz anda yok oluyor. Gördüğünüz gibi eğer ekranın sağına doğru dikkat ederseniz, evet, aynı şey bunlar oluyor. İkili olduklarından değil yani. Sağ tıklayarak binebiliriz araca. Aracın içi böyle çok güzel piksellere göre. Normalde böyle yavaş gider. Peki daha hızlandıramaz mıyız? Tabii ki hızlandırırız. Boşluk tuşuna basarak hızlanıyor. Ama bu eğer beş saniye galiba. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş saniye boyunca aralıksız yaparsanız yıldırım çarpıyor. En kötü özelliği bu. İkincisi, bu bir araba. Ne olduğunu fark et, fark ettiniz mi? Şöyle yapalım. Düştüğümde canım gitti. Şimdi arabanın içindeyim. Ki araba arabaya bir şey olmuyor. Ama mesela çok fazla gittiğimizde yıldırımları görebiliyoruz. Ve bunlar bizim üzerimize geliyor. Bir de aşağıya doğru iniyoruz. Neden ben de bilmiyorum. Skinim kaybolmuş. Gerçekten hiç yapmayın arkadaşlar <laughs> böyle bir şey. Yani nelerin olduğunu siz de gördünüz. Bu taraflara doğru gittikçe yine bozuluyor. Çok saçma. Çok mu yüksekteyim yerden? Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, zaten bu mod bundan ibaretti. Başka da bir şey yok. Evet, bayağı bir yeri patlatmışız ve galiba benim Minecraft'ta bir şey var. O yüzden skinim kaybolmuş. Nedenini de ben de bilmiyorum ve hala daha oturuyor gözüküyoruz. Oturarak bunny yapalım. Ve bunu hep yapmak istemişimdir. Yangının üzerine oturacağım. İçim rahatladı. İçim ısındı. Oturarak koşuyoruz. Bir gündüz yapalım belki. Yok, bu map artık bitti.
Evet, Bedrock'ı falan görebiliyorum. Bu map bitti. Ve kırabiliyorsam evet, map kesinlikle silindi. Hatta önemli bir şey de yapmamıştım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki mod tanıtımında veya başka bir şeyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.